Aa Berkay, şekerci var, bir girelim mi?
O dıştan da çok güzel duruyor ha.
Bir deneyelim.
Hadi bakalım.
Merhaba, biz İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden geliyoruz. T V Santral ikide bir sunucularından ben Ezgi.
Barış, hoş geldiniz.
Ben de Berkay.
Bu haftaki konuğumuz olmak ister misiniz?
Memnun oldum. Tabii, ne demek.
O süper. <laughs> Aynen.
Evet, iyi yere denk geldik.
Evet.
Zaten şekerin kokusuyla gelmiştik biz de buraya.
Evet.
Aynen öyle. Şu anda o koku kendini dışarı salmaya başladı.
Evet Barış Bey, şu an şeker yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ee, bu şekerin bir adı var mı?
Bu şeker e, aslında temelde bizim ta Osmanlı zamanlarından akide diye tabir ettiğimiz şekere dayanıyor. Ama biraz daha değiştirilmişi. İçine figür yapılabilen, yazı yazılabilen bir şeker. Bütün üretim bu tezgahlarda gerçekleşiyor. Asıl farklılığı burada.
Herkes de görüyor ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz.
Aynen öyle. Yani burada bir sipariş alınıyor. Birkaç gün içinde hemen burada çıkıyor sipariş. O şekilde bir sistem izliyoruz.
Peki size daha genel bir soru sorsak. Papabubble nedir? Çıkış noktası nelerdir? Bize ne anlatırdınız?
Papabubble iki bin dört yılında Barcelona'da kurulmuş bir firma. Şekercilik üstüne kurulmuş bir firma. Bu anlamda dünyada ilk defa kurulan bir firma değil. Papabubble gibi iki üç tane marka var.
Hı hı.
Ama en çok büyümeyi hedefleyen marka. Dünyanın yirmi dokuz ülkesinde var olan bir marka ve en son Türkiye'ye açıldı dört buçuk ay önce. Biz dört buçuk ayda inanılmaz yol kat ettik ve şu anda bu şubemiz bizim ikinci şubemiz oldu.
E, görüyorum şekerlerin içinde şekiller var, yazılar var.
Evet, evet.
Peki bunları nasıl yapıyorsunuz?
Ya aslında meslek sırrı ama dediğim gibi ben o şekerleri de burada yaptığım için aslında izleyebiliyorsunuz. Yani bunu çözebilirsiniz üç dört ay beni burada izleyerek. Ama el değmeden, onun tekniklerini öğrenmeden bu işi yapmak biraz zor. Ee, farklı bir iş. Dediğim gibi yani yazı yazıyorum, logo yapıyorum, elimle yapıyorum ve kimi insan diyor ki kalemle mi yapıyorsunuz? Kimileri diyor ki baskı yapıyorsunuz siz diyor. Yok diyorum, yapmıyorum. Yani bir gün buyurun bizi izleyin. Hakikaten şaşırıyorlar.
Peki sizden küçük bir ricada bulunsak. Hazır şeker yapıyorsunuz. Bunun yapımına biz de katılsak nasıl olur?
Tabii ki de bu şekere dokunup e, bizim de neler hissettiğimizi bir parça olsun hissetmenizi isterim.
Peki o zaman başlayalım.
Tabii.
Evet arkadaşlar, şekerlerimizi yaptık. Gördüğünüz gibi Bilgi Üniversitesi'nde yazdık.
Evet.
Şekerlerle neler yapabileceğini gördük.
Küçük küçük şekerlerin içinde hepsinde bilgi yazıyor. Dışı siyah, beyaz, kırmızı bilginin logolarının rengi. Ve her yerde Bilgi Üniversitesi, Bilgi Üniversitesi yazıyor ve bu büyük jestinizden dolayı Barış Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Tatlı sohbetiniz için de, inceliğiniz
Evet.
Ne demek?
için de çok teşekkür ederiz Barış Bey.
Ne demek? Tutayım yine.
<laughs>
Bence tutmayayım. Daha sonra yaparız bu işlemi.
Tamamdır.
Biz teşekkür ederiz. Ee, kendimiz de en iyi şekilde anlatabildiysek ne mutlu bize.
Evet arkadaşlar, bu haftalık programımızın da sonuna geldik.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.